Evet, bugün araştırma görevlisi Ahmet Aydın hocamız ile araştırma görevliliğin yolculuğu hakkında güzel bir röportaj yapacağız. Hocam, araştırma görevlisi olmaya ne zaman karar verdiniz?
Lisans ikinci sınıfta olması gerekiyor. Kocaeli çıkışlıyım ben. Ee, özellikle şeyde oldu bu. Haber yazma teknikleri gibi bir dersimiz vardı uygulama üzerine. Ee, ajansın da başında olan Koyha, e, Neslihan hocamız vardı. Kendisi beni ajansa davet etti. E dedi ki fena değil hani yazma stili, neden bunlarla uğraşmıyorsun? Aslında biraz şey yaptım. Neslihan Hoca ile aramda iyidir. E, dedim hocam çok önemli işlerim var. Dedi ki ne? Hocam dedim kitap okuyorum vesaire, hani çok şeyde değilim. Uygulama kısmında çok eğilmek istemiyorum dedim. E o zaman dedi yapman gereken şey yüksek lisans ve akademisyenlik, akademisyenlik, hani düşünür müsün bunu dedi. E tabii hocam dedim. Sonrasında hocamızın önerdiği kitaplar, hatta bir kısmı hala kitaplığımdadır. Yani önerdiği kitaplar da vardı. Kendi direkt olarak verdi böyle. Aynı zamanda bir hocamız daha vardı, Ebru Hoca. O da çok yardımcı oldu. Yani neler yapmam gerektiği konusunda beni uyardılar. Örneğin bana ALES'e, Y D S'ye, YÖKDİL'e girmem gerektiğini söylediler. Bak bu bahsettiğim ikinci sınıfta oluyor. Ben üçüncü sınıfa geldiğimde e, ALES'i bitirdim. Yabancı dilden de başvurabileceğim kadar bir puan aldım. Sonrasında hiç üzerine eğilmedim. Hatta hala geliştirmem gerekiyor bunu. E, bu şekilde ilerledi. Yani hocalarım olmasaydı ben bu yola kendiliğimden gelir miydim pek emin değilim. Muhtemelen gelmezdim. Yani dört yıl okurdum, biterdi. Sonrasında işte aklımdan ne geçiyorsa onu yapardım. Sektöre de girmeyi planlamıyordum. Yani ne yapardım bilemiyorum. Fakat işte yönlendirmelerle bunun iyi bir şey olabileceğini, benim için bir seçenek olabileceğini keşfettim. Oradan yürüdüm.
Peki hocam, eğitimleriniz devam ediyor mu?
Ediyor şöyle, hala yüksek lisans yapmaktayım. Zaten genellikledir, hani kural diye bir şey yok ama genellikle şöyle olur, araştırma görevlisi kadrosu yüksek lisansını yapan öğrencilere açılır. Dolayısıyla sen mezun olursun, ALES'in vardır, yük-, e, yabancı dilin vardır ve bir yüksek lisans programına kayıt yaptırırsın. Önce Selçuk'taydım, sonra buraya geçiş yaptım. Ee, şey oluyor, nasıl söyleyeyim? İki işi aynı anda yürütmen gerekiyor. Hem öğrencilik hem de yeri geldiğinde bir şeyler öğretiyorsun. Mesela şu an Uygulama Gazetesi'nde görev alıyorum. Ne yapıyorsun? Benim zamanında öğrendiğim ve kendimi geliştirdiğim, hani uygulama alanına girmedim demek hiçbir şey bilmiyorum demek değil. Bir şeyler öğreniyorsun ve aktarabilecek seviyeye geldiysen zaten onu paylaşıyorsun. Ama aynı zamanda yapman gereken sorumluluklar var. Örneğin derslere girmek. Ders görevini bitirdim gerçi ama yapıyordum sonuçta. E, derslere giriyorsun, kitaplar okuyorsun, her hafta o kitaplar üzerine tartışma yapıyorsun ki lisans eğitiminden daha e, nasıl diyeyim, özel bir alan. Çünkü sen lisanstayken örneğin kırk elli öğrenciyle aynı sınıftasın. Yüksek lisansta örneğin dört öğrenciyle aynı sınıftasın. Bazen bir öğrenciyle. Benim Selçuk'ta en kalabalık olan on iki kişi vardı yani. En kalabalık dersimde. Dolayısıyla daha birebir bir eğitim şansı yakalıyorsun. Amaca yönelik şeyler yapıyorsun. Örneğin bir hocanın dersinde e, direkt şey üzerinden de gidebiliyorsun. Ya hocam ben şöyle bir çalışma planlıyorum. Siz de uygun görürseniz bu şekilde. Hem dersini görüyorsun hem makaleni yazıyorsun. Dolayısıyla sana da bir katkı sağlıyor. Yani o çalışma sürecinde de çok şey öğreniyorsun. Bunlara açık oluyorsun.
Peki hocam, e, araştırma görevlisilik yapıyorsunuz şu an. Zorlukların nelerdir?
Ee, eğer seviyorsan bu yolu, zorluktan ziyade seni yoran şeyler var.
Mesleğin.
Hani e, zorluk olarak ne diyebilirsin? Eğer sen kitap okumayı seviyorsan, eğer herhangi bir işi, evrak işlerinden bahsediyorum örneğin, yapmaktan haz alıyorsan senin için çok büyük bir problem yok. Neden bunu biraz açalım? Şimdi ben burada bölüm başkanıma bağlıyım, dekanıma bağlıyım, rektörüme bağlıyım, değil mi? Oradan gelen herhangi bir görevlendirmeyi yapmakla mükellefim. Dolayısıyla oradan gelen işleri bir yapıyorsun. Aynı zamanda ama eğitim kısmını da aksatmaman gerekiyor. Çünkü şöyle bir ikililik olabiliyor. Ya ben sü- mesela sürekli iş yapıyorum ama e, üretemiyorum diyen Türkiye'de çok insan görürsün. Bizde durum ne? Bu çok dengeli olduğunu düşünüyorum. En azından benim için veya gazetecilik bölümü için diyebilirim. <clears throat> Ben şunu hiç hatırlamıyorum. Ya kitap okuyacaktım, hiç vaktim olmadı ve kitap okuyamadım gibi bir şey hiç yaşamadım. Ortalama ikinci yılım burada. Ee, zorlu demeyeyim de uzun vakit olan alan işler de yaptık, kısa vakit alan işler de yaptık. Ama hiçbir zaman o uzun süreli işlerde bunları aksatmadım. Aksatıyorsam kendi tembelliğimdendir yani. Şöyle bir durum yok. İşte sadece işe gömüldüm ve hiç çalışamıyorum. Ya bunu en azından kendim için söyleyeyim, söyleme hakkım yok. Çünkü o konuda dengeli bir iş dağılımı var. Ee, aynı zamanda bazı insanlar bazı işleri daha iyi çözer. Yani örneğin beni bir e, çekime göndermezsin. Neden? O işten çok anlamam. Ama bir haber yazılacaktır. Onun metnini de mesela bana getirebilirsin. Çünkü e, uzmanlık alanlarımız farklı hepimizin. Dolayısıyla buradaki araştırma görevlisi arkadaşlarımın da, meslektaşlarımın da katkısıyla biraz böyle oldu. Yoksa örneğin burada gördüğüm hocalarım olmasaydı, diyelim ben tek olsaydım bu bahsettiğim işlerin hepsinden aşağı yukarı anlamam gerekiyordu. Benden beklenti bu olurdu. Dolayısıyla bu iş yükünü paylaşabileceğim arkadaşlarım da olduğu için daha rahat.
Hocam, e, uygulamalı gazetecilikten bahsettiniz. Bir de İletişim Fakültesi'nde gazete kampüs var.
Hı hı. Hı hı.
Siz de bu gazete kampüste görev alıyorsunuz.
Hı hı.
Buradaki faaliyetler ve öğrencilerin e, bu faaliyetlerdeki verim oranı ve Şeyi hakkında bilgi verir misiniz?
Şöyle, benim amacım aslında biraz bu verimi yükseltmek. Çünkü ben buraya geldiğimde işleyen bir sistem gördüm, işleyen, işleyen bir gazete gördüm. Ee, önce kendime sorduğum soru şu oldu. Ben buraya nasıl entegre olurum? Yani şey gibi değil. Ee, ben buraya geldim ve yeni kurallar koyacağım. İşte şunları yapacağım, bunları yapacağım falan, öyle bir şey değil. Çünkü işlemeyen bir sistem olsaydı bunu söyleme hakkını kendimde görebilirdim ama tam olarak işleyen ve iyi işleyen bir sistem vardı. Ee, sen de aşağı yukarı tanıyorsun. Bazı arkadaşlarımız gerçekten çok iyi işler yapıyor. Ee, temelde öğrenciler ne yapıyordu? Senin de bildiğin gibi çeşitli etkinlikler bulurlar, haberlere giderler ve örneğin haber metnini yazdılar, işte fotoğrafını çektiler. Birlikte geliriz, bir değerlendirme yaparız. İşte ya şu cümle şöyle mi olsaydı, bu şekilde daha etkili kullanabilirsin veya fotoğraf çekiyorlar. Şimdi mesela diyelim bir etkinlikten öğrenci, en son verileri söyleyeyim sana. Mesela elli fotoğraf çeken öğrenci de gördüm. otuza yakın fotoğraf çeken öğrenci de gördüm. Peki biz bunların kaç tanesini paylaşıyoruz? Tahminen üç, hadi dört. Çok özel bir haber olmadığı sürece. E, peki geriye kalan fotoğraflar ne oldu? Biz en iyilerini seçiyoruz. Dolayısıyla şunu da söyleyebiliriz. Bazı öğrencilerimiz var. Bu konuda bayağı uzman sayılabilecek artık, yani gelse ders anlatır. Ee, bu öğrenciler uygulama alanında çok iyiler. Buyurun.
Hocam peki araştırma görevlisi olmak isteyen öğrencilere buradan e, tavsiyeleriniz nelerdir?
Ya bizim fakültede de oluyor. Genellikle iki veya üçüncü sınıfta başlıyor bu. dörtte olursa biraz geç. Yani hiçbir şey için geç sayılmaz aslında ama sağlam bir temel atmak için mümkünse hadi ilk yılı pas geçebiliriz, fakülteye alışma süreci deriz, insanın kendini keşfetme süreci deriz, ne yapacağına karar vermeye çalışır. Özellikle ikinci sınıfta bu işlere ufaktan başlamak. Peki bu işler dediğim ne? Bir, derslere katılım sağlayacaklar. Yani bu şey, hangi ders olursa olsun benim için değişmeyen bir kural. Ben derse girmiyorum, sadece örneğin ders notlarını okuyorum gibi bir şey yok. Mümkün olduğunca, çünkü her hoca farklıdır, her hocanın görüşü farklıdır, hepsinden bir şey kapabilirsiniz. Mesela bir hocanız bir şeyi bilir, bir diğer hocanız başka bir şey bilir. Dolayısıyla bu fırsatı değerlendirmek gerekiyor. Yani bu dersi sadece derse geldim gittim gibi görmek yerine de bir zorunluluk olarak görmektense yapmamız gereken e, bu hocadan ne kapabilirim? Bu cepte derslere katılmak. Derslere katılım sağladık. Dolayısıyla ortalamamızı da inşallah yükseltiyoruzdur. Benim tercihim üç elli ve üzeri ortalama iyidir. Ama üç üzeri de genel olarak kabul görür. Çünkü bizim amacımız şey olmayacak. Temelde şey şudur, kural. Eğer yüksek, sadece yüksek lisansa girmeyi düşünüyor ve bunu hedefliyor, buna yönelik çalışıyorsan hata yapıyorsun. Senin amacın Yüksek lisans yaparken araştırma görevlisi olmak, çünkü en kolay şey budur akademiye girmenin. Yoksa doktor öğretim üyesi olmayı beklersen yüksek lisans, doktora en aşağı bir altı yılın gider. O altı yıl boyunca farklı mesleklere yönelebilirsin. Buradaki bağın da kopabilir. Bunun planlamaları gerekiyor. Düşünsene, gazetecilikten mezun oldun. Yüksek lisans yaparken araştırma görevlisi olmadın. Doktora yapıyorsun. E ne yapacaksın? Sen yaşın da büyüdü. Bir şekilde para kazanman gerekiyor. Dolayısıyla ana hedef araştırma görevlisi olmak olmalı bence. Ee, bunun için de tam olarak o akademik kumaş dediğimiz şey var ya, eğer insanda biraz da o varsa, üstüne giderse bu süreci çok iyi yönetir. Kitap okuması gerekiyor. Ben mesela kitap okuma sürecimi yoğunluklu olarak hep okuyorum ama dördüncü sınıfa sakladım. Ama neden? Üçüncü sınıfta ALES vesaire bu tür sınavları bitirmiştik. Üçüncü sınıf bunun için çok güzel bir şey. Eğer uygulama konusunda da becerin olsun istiyorsanız iki veya üçüncü sınıfta bu beceriyi edinirsiniz. Üçüncü sınıfta mümkünse sınavları da bitirdikten sonra dördüncü sınıfı daha böyle sağlam ve e, rahat bir kafayla örneğin bitirme projesi yazacaksınız. Bitirme projenizi öğrenmek istediğiniz konular üzerine inşa edersiniz. Orada da bir şeyler öğrenirsiniz. Yüksek lisansa girişlerde karşılaşacağınız sorularla çok daha kolay cebelleşebilirsiniz. Benim için bu süreç böyleydi. Kendi gördüğüm, yaşadığım budur. Ben de aynen bunu tavsiye ediyorum. Sonrası kolay.
Hocam çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.